Sıla. Ay! Canım benim, hoş geldin. Ne haber?
Hoş buldum. İyiyim, sen?
İyiyim ben de. Seni gördüm, daha iyi oldum. Sen bana böyle yeni video ile ilgili fikirler vermeye falan mı geldin ha?
Yok. Ya aslında onun hakkında da bir şey söyleyecektim de biraz çekiniyorum.
Aa, neden çekiniyorsun canım? Biz artık çok iyi arkadaşız seninle. Çekinme. Yani hem zaten ben yepyeni fikirlere açık bir insanım biliyorsun. Senin fikirlerine de çok önem veriyorum, değer veriyorum. Söyle hadi.
Ya ben aslında video...
Benim aklıma ne geldi biliyor musun? Hani biz böyle kadın kadına toplandık, erkeklerle ilgili konuştuk ya. Ben diyorum ki bunun erkek versiyonunu yapsak. Ha?
Ama bir durursan ben de bir derdimi anlatsam olur mu?
İyi tamam sustuk. Sen de hemen sinirleniyorsun canım. Gençlik ateşi işte. Tamam tamam. Hadi dinliyorum seni. Can kulağıyla sendeyim.
Tamam. Abim galiba İpek ablaya aşık oluyor.
Ne oluyor? Hangi abin? Şey önemli olmuyordur herhalde.
Ya benim kaç tane abim var? Ya Şahin abiden bahsediyorum tabii ki.
Aa, sen böyle bir ciddi gibi de gözüküyorsun. Ama ben gene soracağım. Ciddi misin sen?
Ciddiyim. Merak ediyorum. Ya öğrenmek istiyorum. İpek ablanın da ona karşı duyguları var mı? Yani sen biliyorsundur.
Ay vallahi. Ya İpek de ne zamandır bana pek bir şey anlatmıyor ki. Bilmiyorum yani. Ay ne desem bilemedim ya.
Yani öyle tek taraflı bir şeyse çünkü ben en başından bileyim. Ya iyice kafasına işlenmeden Şahin abinin ben bir şekilde engellerim, bir şey yaparım bilmiyorum.
Öyle diyorsun, engellemeli falan yani.
Kusura bakma ama abimi düşünmek zorundayım. Yani biraz takıntılı biridir. Az çok tanımışsındır. Eğer İpek ablayı arkadaşlıktan bir tık öte görmeye başlarsa biz orada yanarız.
Ay, evet evet. Takıntılı da biri. Yani yanarız. Ay söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum, söyleyeceğim. Peri de böyle bir şeyden şüphelendi. Ya ama sonra bir daha lafını etmedi. Sonra ben böyle İpek'in bir ağzını aradım. O da hiç renk vermedi. Anlatmadı yani. Anlatmadığına göre öyle bir şey olmaya da bilir. Ay bilemedim.
Yok diyorsun yani.
Ay hayır. Öyle de demiyorum, yok da demiyorum. Bir şey söylemiyorum daha, bilmiyorum. Hem zaten ne bileyim yani ikisi öyle birlikte güzel olur mu?
Bilmiyorum ya. Böyle net olmayan durumları hiç sevmiyorum. Ya net olsun biz de ona göre davranalım yani.
Ben de hiç sevmem böyle net olmayan durumları. Acaba biz de çok karışmasak mı, araya girmesek, müdahale etmesek mi yani?
Eğer Şahin abi hayatında ilk kez birine açılırsa ve reddedilirse çok kötü olur. Ve ben çok üzülürüm. O yüzden İpek ablanın ağzından laf almaya çalışsan iyi olur. Yani ne öğrensek kâr.
Ay evet, haklısın.
Tamam tamam. Ben halledeceğim o işi ben de.
Tamam ben gidiyorum. Sen ne öğrenirsen beni ara, tamam mı? Yani en hızlı şekilde netleyelim bu olayı.
Tamam tamam, sen için rahat bir şekilde git.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Ay yok artık.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.